Biz Boyabat'ın yöresel dokuması, çember dokumayı yapıyoruz burada. Bu dokuma Orta Asya kültüründen gelmiştir. Ve bunu daha önceki senelerde e, Boyabat durağında çok çok yapılırmış. Hatta bunu yapamayan kızlar gelin olarak almazlarmış. Şu anda e, bunu dokuyoruz. E, bütün öğrenciler kendi çeyizlerine, eskiden başörtüsü olarak dokunurmuş ama şu anda e, çeyiz olarak, e, aksesuar olarak, şark köşesi olarak değerlendiriyor, değerlendiriliyorlar. Bazı e, eskiden mesela e, dantel çok meşhurdu. Şu anda dantel yapılmıyor ama biz tezgahta danteli de yapıyoruz. Bu dokumayı e, ben yirmi beş senedir dokuyorum. Ama bu dokumayı nasıl daha ilerletebiliriz diye düşündük. Allah razı olsun kaymakamımız da bize böyle bir kooperatif açalım, neler yapabiliriz? Düşündük, ne yapabiliriz? Hani yüzde yüz pamuktan bir gömlek yapabiliriz diye düşündük ve bunu tasarladık. Tasarladığımızda da hangi motifi uyarlarız diye düşündük. Motifimizde de kibrit çöpü, yakalarında ve omuzlarında kibrit çöpü modelimiz var. Ön düğme olan yerinde de pirinç modeli, bolluk, bereketli, e, bolluk ve bereketi e, temsil etsin diye pirinç modelini koyduk. Ve bunda nasıl daha güzel bir hale getiririz diye e, patentini almayı düşündük. Allah razı olsun kaymakamımız da bize böyle destek çıktı ve biz patentini aldık.
Bu sene üçüncü senem. Üç seneden beri buradayım. Yani severek geliyorum. Yani bir hobi olarak ev hanımıyım. Çember, ondan sonra örnekleri, motifleri yani şey yaparaktan hepsinden yapıyoruz yani. Hocamızın gösterdikleri şeyleri yaratıyoruz yani. Biz de fikir üretiyoruz. O da bize fikir üretiyor. Onun gösterdiklerini yani biz de hepimiz beraber olaraktan fikirlerimizi ortaya koyaraktan değişik şeyler çıkartıyoruz.
Tamamdır. Teşekkür.